Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Steam'de indirimde olan 25 oyunu derledim. Listeme aldığım oyunların son indirim tarihlerini, indirim yüzdelerini, indirimli indirimsiz fiyatları ile birlikte videoda görebileceksiniz. Bu tür içerikleri seviyor ve destekliyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Açıklama kısmında Discord sunucumuzun linki var. Dilerseniz oraya da katılabilir, oyuncu topluluğumuzla kaynaşabilirsiniz. Hadi o zaman videomuza geçelim. Resident Evil Village. Resident Evil Village, kızı kaçırılan Ethan Winters adlı bir karakterin gizemli bir kasabaya doğru macera dolu bir yolculuğa çıkmasını konu alıyor. Ethan olarak Dimitrescu ailesi ve diğer düşmanlarımızla mücadele ederken kasabanın karanlık sırlarını da ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Oyun korku, gerilim ve aksiyon dolu bir atmosfere sahip. İndirimsiz satış fiyatı 269 TL, %50'lik bir indirimle 20 Haziran'a kadar 134,50 TL'den satın alınabiliyor. Resident Evil Raccoon City Edition. Özel bir Resident Evil koleksiyonu olan bu pakette 3 adet Resident Evil oyunu bulunmakta. Resident Evil 2 Remake, Resident Evil 3 Remake ve Resident Evil Resistance. Resident Evil 2 Raccoon City'deki zombi salgınına karşı Leon ve Claire'ın hayatta kalma mücadelesini konu alırken Resident Evil 3 Jill Valentine isimli karakterin Raccoon City'deki zombi salgından kaçma mücadelesine odaklanıyor. Her iki seride de zombilere karşı savaşarak şehirdeki sırları çözmeye çalışıyoruz. Resident Evil Resistance ise Resident Evil 3 Remake'in birçok oyunculu modu, hayatta kalanlar ve Mastermind arasında geçen çevrim içi rekabetçi bir deneyim sunuyor. Bu paketin indirimsiz satış fiyatı normalde 598,50 TL, %75'lik bir indirimle 20 Haziran'a kadar 149,62 TL'den satın alınabiliyor. In Sound Mind. In Sound Mind bir psikolojik korku oyunu. Oyunda bir psikiyatristin kendi geçmişiyle yüzleşirken hayatta kalan hastalarının hikayelerini keşfetmesini konu alıyor. Oyunda gizemleri çözerek korkunç gerçekleri ortaya çıkarmaya çalışırken bir yandan da psikolojik gerilim dolu bir atmosferde ilerlemeye çalışıyoruz. Oyunun indirimsiz satış fiyatı 57 TL, %90'lık bir indirimle 14 Haziran'a kadar 5,70 TL'den satın alınabiliyor. Cloudpunk. Cloudpunk bir kuryenin Nivalis adlı cyberpunk bir şehirde teslimat yaparken karşılaştığı olayları ve karakterleri konu alan bir oyun. Oyunda Raina isimli karakterimizin teslimatları sırasında tanık olduğu şehir gizemlerini keşfederek hikayede ilerlemeye çalışıyoruz. Oyunun indirimsiz satış fiyatı 189 TL, %65'lik bir indirimle 19 Haziran'a kadar 66,15 TL'den satın alınabiliyor. Psychonauts 2. Psychonauts 2 Rasputin adlı bir Psychonaut'un maceralarını konu alan bir aksiyon macera oyunu. Oyunda Rasputin olarak bir Psychonaut ajansına katılıyor ve psişik yeteneklerimizi kullanarak farklı karakterlerin zihinlerine girerek gizli sırları ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Oyunun indirimsiz satış fiyatı 92 TL, %66'lık bir indirimle 22 Haziran'a kadar 31,28 TL'den satın alınabiliyor. Postal Brain Damage. Postal Brain Damage çılgın ve kara mizah dolu bir aksiyon oyunu. Postal'ın Dude adlı karakterinin absürt maceralarını konu alan bu yapımda toplum eleştirisi ve açık dünya keşfi ön planda. Oyunda görevleri yerine getirirken düşmanlarla çatışıyor ve benzersiz bir deneyim yaşıyoruz. İndirimsiz satış fiyatı 190 TL, %50'lik bir indirimle 15 Haziran'a kadar 95 TL'den satın alınabiliyor. Stardew Valley. Stardew Valley çiftçilik simülasyonu ve rol yapma türünde bir oyun. Oyunda büyük babamızın mirası olan bir çiftliği yönetiyor, bitkiler yetiştiriyor, hayvanlarla ilgilenip kasabadaki insanlarla kanalize oluyoruz. Oyunun indirimsiz satış fiyatı 24 TL, %20'lik bir indirimle 15 Haziran'a kadar 19,20 TL'den satın alınabiliyor. Sunset Overdrive. Sunset Overdrive hızlı tempolu bir aksiyon macera oyunu. Oyunda mutasyona uğramış bir şehirde hayatta kalmaya çalışıyor, parkurlar üzerinde akrobatik hareketlerle dolaşıp mutant düşmanlarla savaşıyoruz. Renkli grafikleri ve eğlenceli atmosferiyle fiyat performans oyunu diyebileceğimiz oyundan her indirimde bahsediyorum zaten. Oyunun indirimsiz satış fiyatı 32,50 TL, %67'lik bir indirimle 15 Haziran'a kadar 10,72 TL'den satın alınabiliyor. Halo The Master Chief Collection. Halo The Master Chief Collection popüler bir bilim kurgu nişancı oyunu serisi olan Halo'nun bir koleksiyonu. Oyunda ana karakter Master Chief'in maceralarını içeren oyunlar ve DLC'leri bulunuyor. Koleksiyonun indirimsiz satış fiyatı 399,90 TL, %75'lik bir indirimle 15 Haziran'a kadar 99,97 TL'den satın alınabiliyor. Kingdom Come Deliverance. Kingdom Come Deliverance 15. yüzyılın gerçekçi bir orta çağ dünyasında geçen bir rol yapma oyunu. Oyunda intikam arayışında olan bir köylü karakteri kontrol ediyor ve tarihi gerçeklikle dolu bir dünyayı keşfetmeye çalışıyoruz. Zorlu bir dövüş sistemi, derin bir hikaye ve etkileşimli bir ortam sunuyor. İndirimsiz satış fiyatı 50 TL, %75'lik bir indirimle 15 Haziran'a kadar 12,50 TL'den satın alınabiliyor. Vampire. Vampire 1918'de Londra'da geçen bir aksiyon rol yapma oyunu. Oyunda bir doktor, aynı zamanda da bir vampir olan Jonathan Reid isimli karakteri kontrol ediyoruz. Güç ve insanlık arasında bir denge kurmaya çalıştığımız bu yapımda atmosferik bir ortam, keşif ve savaş odaklı oynanıştan çok kararlarımızın hikayeyi ve karakterleri etkili oluşu oyunun dünyasını bayağı karmaşıklaştırıyor. Oyunun indirimsiz satış fiyatı 190 TL, %80'lik bir indirimle 15 Haziran'a kadar 38 TL'den satın alınabiliyor. Death's Door. Death's Door bir roguelite aksiyon macera oyunu. Oyunda ölüm meleği olan bir kuzgunu kontrol ederek görevlerimizi yerine getiriyor ve farklı bölgeleri keşfediyoruz. Benzersiz sanat tarzı, etkileyici müzikleri ve derin hikayesiyle dikkat çeken yapım zorlu bir oyun sayılır ama zor oyunları sevenler bunu da sevecektir. Oyunun indirimsiz satış fiyatı 190 TL, %50'lik bir indirimle 16 Haziran'a kadar 95 TL'den satın alınabiliyor. My Friend Pedro. My Friend Pedro isimsiz bir karakterin maceralarında ona yardım eden Pedro adlı bir muzla birlikte hareket ettiğimiz bir aksiyon platform oyunu. Oyunda hızlı tempolu ateşli silah dövüşleri, parkur mekanikleri ve yaratıcı hareket kombinasyonları bulunmakta. Oyunun indirimsiz satış fiyatı 190 TL, %75'lik bir indirimle 16 Haziran'a kadar 47,50 TL'den satın alınabiliyor. Hotline Miami. Hotline Miami 1980'lerin retro tarzında geçen bir aksiyon oyunu. Oyunda anonim bir kahraman olarak çeşitli ve tehlikeli görevleri yerine getiriyoruz. Hızlı refleksler, gizlilik ve silah kullanımı oyunda büyük önem taşırken piksel sanat tarzı bağımlılık yapıcı oynanışı da bu oyunu oldukça popüler yapıyor. İndirimsiz satış fiyatı 105 TL, %80'lik bir indirimle 16 Haziran'a kadar 21 TL'den satın alınabiliyor. God of War. Ana karakter Kratos'un mitolojik dünyada tanrılarla mücadelesini konu alan oyunda savaş, bulmaca ve hikaye odaklı görevlerle dolu bir dizi maceraya atılıyoruz. Etkileyici grafikler, epik müzikler ve derin karakter gelişimiyle herkesin mutlaka oynaması gereken bir oyun. Oyunun indirimsiz satış fiyatı 329 TL, %40'lık bir indirimle 15 Haziran'a kadar 197,40 TL'den satın alınabiliyor. Children of Morta. Children of Morta bir aksiyon rol yapma oyunu. Oyunda Bergson ailesinin bir üyesini kontrol ederek düşmanlarla savaşıyor, mağaraları keşfedip ailenin topraklarını korumaya çalışıyoruz. Çeşitli oynanış ögeleri, görsel tarzı ve derin hikayesiyle dikkat çeken bir yapım. Oyunun indirimsiz satış fiyatı 146 TL, %75'lik bir indirimle 19 Haziran'a kadar 36,50 TL'den satın alınabiliyor. Ori and the Blind Forest Definitive Edition. Ori and Blind Forest Definitive Edition platform macera türünde bir yapım. Oyunda Ori karakterini kontrol ederek ormanda ilerliyor, bulmacaları çözüyor ve düşmanlarla savaşıyoruz. Etkileyici görselleri, duygusal müziği ve atmosferik hikayesiyle oldukça sevilen bir yapım. Oyunun indirimsiz satış fiyatı 199 TL, %75'lik bir indirimle 15 Haziran'a kadar 49,75 TL'den satın alınabiliyor. Alba A Wildlife Adventure.
Alba keşif ve macera temasına sahip bir oyun. Oyunda genç bir kız olan Alba'yı kontrol ederek Akdeniz adasını keşfediyoruz. Renkli grafikleri, atmosferik müziği ve doğa sevgisi temasıyla da dikkat çeken bir yapım. Oyunun indirimsiz satış fiyatı 27 TL, %60'lık bir indirimle 15 Haziran'a kadar 10,80 TL'den satın alınabiliyor. Grand Theft Auto 4 The Complete Edition. GTA 4 herkesin bildiği aksiyon macera türünde bir açık dünya oyunu. Liberty City'nin suç dünyasında yer alan Niko Bellic'i kontrol ediyor. Açık dünya ortamında görevlerimizi tamamlıyor. İstersek de kafamıza göre takılıyoruz. Oyunun indirimsiz satış fiyatı 109 TL, %70'lik bir indirimle 23 Haziran'a kadar 32,70 TL'den satın alınabiliyor. Yaga. Yaga, Slav mitolojisine dayanan bir aksiyon rol yapma oyunu. Oyunda talihsiz bir demirci olan Ivan'ı kontrol ediyor ve onun maceralarına katılıyoruz. Zorlu görevler, düşmanlarla savaşma ve hikaye seçimleri üzerine odaklanan bu yapımda görsel tarz ve mizahi anlatım dikkat çekiyor. Ayrıca Türkçe çevirisini en başarılı bulduğum oyundur kendisi. Fiyatı da baya güzel. Oyunun indirimsiz satış fiyatı 100 TL, %75'lik bir indirimle 15 Haziran'a kadar 25 TL'den satın alınabiliyor. Moonlighter. Moonlighter'da Will isimli bir karakter olarak geceleri mağaralarda canavarlarla savaşıyor ve değerli eşyaları topluyor. Gündüzleri ise dükkanımızı işletiyoruz. Oyunda dükkan yönetimi, dövüş mekanikleri, keşif ve rol yapma gibi unsurlar mevcut. Tatlı grafiklere ve eğlenceli bir oynanışa sahip olan oyunun indirimsiz satış fiyatı 140 TL, %85'lik bir indirimle 19 Haziran'a kadar 21 TL'den satın alınabiliyor. Hellblade: Senua's Sacrifice. Hellblade: Senua's Sacrifice'da Senua adlı bir Kelt savaşçısının cehenneme yolculuğunu konu alan psikolojik bir macerayı deneyimliyoruz. Oyunda Senua'yı kontrol ederek içsel ve dışsal düşmanlarımızla savaşıyor, etkileyici görseller ve atmosfer eşliğinde derin bir hikayede yolculuğa çıkıyoruz. Oyunun indirimsiz satış fiyatı 49 TL, %75'lik bir indirimle 15 Haziran'a kadar 12,25 TL'den satın alınabiliyor. Forza Horizon 4. Forza Horizon 4 İngiltere'de geçen bir açık dünya yarış oyunu. Lisanslı araçlarla çeşitli yarış etkinliklerine katılabiliyor. Mevsimlerin değiştiği dinamik bir dünyada keşif yapıyoruz. Gerçekçi grafikleri ve geniş araç koleksiyonuyla da oldukça sevilen bir yapım. Oyunun indirimsiz satış fiyatı 199 TL, %67'lik bir indirimle 15 Haziran'a kadar 65,67 TL'den satın alınabiliyor. Steel Rats. Steel Rats motosikletli bir sürücü ekibini kontrol ettiğimiz bir aksiyon macera oyunu.
Engelleri aşıp düşmanları alt ederek görevleri tamamladığımız bir yapıya sahip. Retrofütüristik atmosferiyle hızlı sürüşü, dövüş becerilerini ve bulmacaları kombinleyen özgün bir yapım. Oyunun indirimsiz satış fiyatı 119,49 TL, %90'lık bir indirimle 17 Haziran'a kadar 11,94 TL'den satın alınabiliyor. Dying Light Definitive Edition. Dying Light Definitive Edition zombi istilası altındaki bir şehirde geçen bir hayatta kalma korku oyunu. Kyle Crane adlı bir karakteri kontrol ederek görevleri tamamlıyor, zombilere karşı savaşıp parkur becerilerimizle tabana kuvvet koşuyoruz. Dinamik gündüz gece döngüsü ve atmosferik dünyası ile gerilim dolu bir deneyim sunan oyunun Definitive Edition versiyonu Steam'deki en dolu paketi. Oyunun indirimsiz satış fiyatı 99 TL, %80'lik bir indirimle 23 Haziran'a kadar 19,80 TL'den satın alınabiliyor. Sizler için hazırladığım indirim listesindeki oyunlarım bunlardı. Videomu sevdiyseniz beğenmeyi, kanalımı ilk defa keşfettiyseniz beni desteklemek için abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.